Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir cismin mor, mavi ve kırmızı renkli yüzeyleri üzerinde zemine yaptığı basınçlar ölçülüyor. Elde edilen basınç değerleri arasındaki ilişki P iki büyük P bir ile P üç eşit olduğuna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda katı basıncımız nedir? Ağırlık bölü yüzey alanı. Aynı dikdörtgenler prizması olduğu için ağırlığımız aynı. Yüzey alanına bakacağız. bir ve üçe baktığımızda bir ve üç birbirine eşitse yüzey alanları nedir bunların? Aynı. Kırmızı ve morun yüzey alanı aynı olması gerekiyor. P bir ve P üç basınçlarının eşit olması yüzey alanı katı basıncına etkisi olmadığını gösterir demiş. Etkisi olmadığını değil, burada yüzey alanlarının eşit olduğundan dolayıdır. Yanlış. Prizmanın mavi yüzey alanı mor ve kırmızı yüzey alanından küçüktür. Evet, yüzey ne kadar küçülürse basınç o kadar artacaktır. Prizmanın bir ve üçüncü durumda yere uyguladığı kuvvet ikinci durumda yere uyguladığı kuvvetten büyüktür demiş. Kuvvetimiz değişmiyor. Kuvvetimiz ağırlık demek aynıdır. P iki basıncında fazla olması cismin yüksekliğin fazla yükseklik değil yüzey alanının küçük olmasıdır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Aşağıda dünyanın mevsim geçişlerinde güneş etrafında bulunduğu konumlar verilmiş. Buna göre metinde boş bırakılan yerlere yazan ifadeler hangisi olabilir diyor. Hangi yarımkürede bulunan bir şehirde dünya bir hangi numaralı hareketi yaparken geceleri on iki saatten uzundur ve uzamaya devam eder? Şimdi kuzey yarımküre için düşünecek olursak kış yaşıyor, ilkbahar, yaz, sonbahar. Dolayısıyla burada en uzun geceyi yaşadık. Gece kısalması lazım. Burada uzamasını istemiş. Burada gece yine kısalır. En uzun gündüzü yaşadığı için gece artacaktır ama on ikiden fazla değildir. Burada yine gece artacaktır ama on ikiden büyük. O yüzden eğer buraya kuzey yarımküre dersek hangi hareket olması lazım? iki. Kuzeydeki var mı? Yok. O yüzden güneye bakıyoruz. Güneyde yaz yaşadı. Sonra sonbahar, kış, ilkbahar yaşadı. Baktığımızda yazda artık şu konumdan itibaren üç hareketinde geceler uzayacak. Ama on ikiden küçük. Geceler burada yine uzayacak kışa geçeceği için ve burada gece on iki gündüz on iki olduğu için gecesi on ikiden daha fazla olmuş olacak. Güneyde olursa dört numaralı hareket olur. Güney yazdığımızda güney yarımkürede bulunan bir şehir dünya dört numaralı hareketi yaparken geceler on iki saatten uzundur ve uzamaya devam eder. Çünkü şu noktada kış olacağı için en uzun geceyi yaşayacaktır. Güney dört olmalı. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.
Bir bölgede dört gün boyunca yaşanan hava olayları aşağıdaki raporda gösterilmiştir. Buna göre bölgede hangi gün kırağı gözlenmiş olabilir diyor. Baktığımızda kırağın olabilmesi için sıcaklığın sıfırın altına düşmesi gerekir. Bir tek sıcaklığın sıfırın altına düştüğü gün hangi gündür? Çarşamba. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda verilen uygulamaların basıncı azaltmak mı yoksa artırmak için mi yapıldığına karar verilerek uygun bölüm işaretleniyor. Buna göre K bölümüne hangisi yazılabilir? Baktığımızda iş makineleri toprağa kazan kısmının sivri olması e, burada artırmaktır. Yüzey ne kadar küçük olursa e, G bölü S'ten yüzey ne kadar küçük olursa basınç o kadar büyük. Traktörlerin arka teker geniş tercih edilmesi azaltmak. Kesici aletle uç kısımlarının inceltilmesi artırmak, azaltmaya bir örnek olması lazım. Kışın karlı havalarda araba lastiklerinin zincir takılması artırmak içindir. Baltanın keskin tarafı ince yapılması artırmak içindir. Kramponların tabanı çivili yapılması artırmak içindir. Kar ayakkabılarının geniş yüzeyli yapılması bu azaltmak içindir. Biz de azaltmak için olanı aradığımızdan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Bir öğrenci bir hipotezi test edebilmek için önce aşağıdaki bir ve iki düzeneklerini kuruyor ancak bu düzenekler hipotezi test etmek için yeterli olmuyor. Öğrencinin daha sonra üçüncü düzeneği hazırlıyor. Üçüncü düzenek ile bir ve iki düzeneği kullanma amacı ulaşması için yeterli oluyor. Buna göre öğrencinin hazırladığı düzenek ve hipotez hangisi olabilir diyor. Birincide baktığımızda e, basıncımızda ağırlık bölü yüzey. Ağırlıklar aynı, yüzeyler farklı. A'ya bakalım. Ee, Bir yüzeye etki eden kuvvet arttıkça katı basıncı artar. Bir yüzeye etki eden e, kuvvet arttıkça. Şimdi bir ve ikide neyi gözlemlemiş oluyor? Yüzeyin değişmesinin basıncı etkisini. Burada da yüzey iki ile üç de aynı, kuvvet arttıkça. Evet, bunu tespit edebilir. Ee, buraya baktığımızda cismin yere temas eden yüzey alanı küçüldükçe demiş. Burada yüzey alanı küçüldükçe dediğinde sadece yüzey alanı değişmesi lazım. bir ve ikide baktığımızda e, bu düzeneğin olması mümkün değil. Çünkü küp sayısı aynı değil. Yani ağırlıkları eşit değil. Yere temas eden yüzey alanı küçüldükçe demiş. Yine ağırlığın aynı olması gerekiyordu. Değil. Temas yüzeyi için. Bir yüzeye etki eden kuvvet arttıkça demiş. Burada yüzey artmış, kuvvet artmamış. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz nedir? A şıkkıdır.
P tarihinde K, L ve M şehirlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Buna göre P tarihinde eşit miktar güneş ışını bu şehirde öğle vakti aydınlattığı alanların büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi baktığımızda gündüz süresine K şehrinde güneşin doğuşu geç, batışı da erken. Yani gündüzlerimiz kısa. M'de ise güneşin doğuşu çok erken, batışı da çok geç. En uzun gündüzümüz M'de. Yani gündüz sürelerini kıyaslayacak olursak en uzun M'de L, K şeklinde. Gündüz süresi uzadığına göre güneşten gelen ışının açısı büyümektedir. Açı büyüdükçe aydınlatılan alan küçülür. O yüzden en küçük açı K şehrinde gelecektir. Güneş ışığından açı küçük oldukça alanı büyük olmalı. Dolayısıyla aydınlatılan alan kıyaslamasında en küçük açı K'da olduğu için K'da en büyüktür. Sonra L en küçük M'de olacaktır. K, L, M şeklinde sıralanması gerekir. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Bir cisim önce geniş sonra dar yüzey altta olacak şekilde süngerin üzerine bırakılıyor. Buna göre niceliklerden hangileri her iki durum için de aynıdır demiş. Süngere uygulanan kuvvet, evet ikisinde de aynı cisim olduğu için kuvvetimiz nedir? Ağırlıktır. Ağırlığımız aynı. Yapılan basınç demiş. Basınç denildiğinde ağırlık bölü yüzey olacağından dolayı ağırlığımız aynı fakat yüzeyler farklı olduğu için basınçların aynı olması mümkün değil. Süngerdeki batma miktarını ne belirler? Basınç. Basınç aynı değilse batma miktarı da aynı olmayacaktır. Bundan dolayı yalnız birden doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Aşağıda bir fındık kıracağı gösterilmiştir. Bu tür fındık kıracaklarında fındığın konulduğu bölüm resimde de görüldüğü gibi çıkıntılı olarak tasarlanmıştır. Fındık kabuğunun kırmayı kolaylaştıran bu durumun amacı hangisine doğru açıklanmıştır diyor. Fındık kabuğu ile temas, temas yüzeyini artırmak demiş. Şimdi burada girintili çıkıntı olduğu zaman fındık yüzeyine temas eden kısım ne oluyor? Azalıyor. Basınç da ağırlık bölü yüzeyden. Yüzey ne kadar küçük olursa basınç o kadar büyük olacak ki fındık daha rahat kırılsın. O yüzden burada tırtıklı olması yüzeyi azaltmaktır. Temas yüzeyini artırmak dediği için eledik. Temas yüzeyini artırmak dediği için eledik. Fındık kabuğu ile temas yüzeyini azaltıp kabuğa uygulanan kuvveti artırmak. Kuvveti değiştirebilir miyiz? Hayır. Fındık kabuğu ile temas yüzeyini azaltıp kabuğa uygulanan basıncı artırmaktır asıl amaç. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.
Aşağıdaki şekilde biyoteknoloji uygulamaları ile ilgili bir örnek verilmiş. Buna göre şekildeki uygulamayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Böceklerde direnç geni bitkinin D N A'sına aktarılıyor, yapraktan parça alınarak bitki hücresi çıkartılıyor ve çoğaltılıyor. Bitki dokuları oluşuyor, yavru bitki oluşuyor ve bitki gelişiyor. Dirençli bitki elde edilmiş oluyor. Bitkide gen tedavisi yapılmıştır diyor. Buradaki gen tedavisi değil, gen aktarımıdır. Yanlış. Bitkinin yeni bir kalıtsal özellik kazanması sağlanmıştır gen aktarımıyla, doğru. Bitkinin ürün veriminin artmasına yardımcı olabilir. Evet, bu özelliğin, çünkü direnç, böceklere karşı direnç olduğu için verimi artacaktır. Bitkide genetik ıslah sağlanmıştır. Evet, istenilen özellik. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Aşağıdaki şemada bir koyuna ait klonlamanın bazı aşamaları verilmiş. Buna göre şemadaki olayla ilgili aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Yumurta hücresi alınıyor. A koyununun, B koyunun vücut hücresi çekirdeği çıkarılıyor. Çekirdek yumurtanın içerisine yerleştiriyor ve hücre çoğaltılarak embriyo oluşuyor. C koyunun rahmine yerleştiriyor, yavru koyun oluşuyor. A koyunu ile yavru koyunun genetik yapısı aynıdır diyor. Şimdi baktığımızda hangi koyunun D N A'sı ekleniyor ise onunla aynı olacaktır yavru koyun. Kimin D N A'sı ekleniyor? Çekirdek kimden geliyor? B'den. A'da yumurta hücresinin sadece dış kısmını kullanıyoruz. O yüzden yanlış. Yavru koyunda A ve B koyununa ait genler bulunmaktadır. A ve B değil, sadece B'deki. Çünkü eşeyli üreme değildir. B koyunu ile yavru koyunun genetik yapısı aynıdır. Evet, çünkü onun çekirdeği kullanıldı. Yavru koyunun tüm özellikleri C'den farklıdır demiş. E, tüm kalıtsal özellikleri, bazı özellikleri aynı olabilir mi? Farklı canlılarda olabilir. Farklıdır dediği için bu da yanlış. Kesinlikle doğrudur demiş. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz nedir? C şıkkıdır. Bir öğrenci fosfat yerine boncuk, deoksiriboz şeker yerine gazoz kapağı, adenin bazı yerine sarı çubuk, guanin bazı yerine kırmızı. Adenin, guanin bazı yerine kırmızı demiş. E, sitozin bazı yerine mavi, timin bazı yerine de yeşil. Çubuk kullanarak D N A modeli hazırlıyor. Bu öğrencinin hazırladığı modelle ilgili değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Modelin doğru olması için boncuk ve gazoz kapaklarının yeri değiştirilmeli demiş. Gazoz kapakları ve boncukların yerinde herhangi bir sıkıntı yok. Modelin doğru olabilmesi için kırmızı ve yeşil çubukların. Evet, kırmızı ile yeşilin yer değiştirmesi gerekiyor. Çünkü adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin gelmesi gerekir. Modelin doğru olması için gazoz kapakları renkli çubukların yeri hayır. Modelin doğru olabilmesi için sarı ve kırmızı çubukların, sarı ve kırmızının yeri değişse de adenin karşısına guanin gelmesi mümkün değildir. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Bir deney için eşit büyüklükteki iki bölgeye eşit sayıda aynı renk fare ve sadece farelerle beslenen farklı renkte tilki bırakılıyor. Yeterli süre beklenerek tilkilerin avlanma durumları araştırılıyor. Deney sonunda birinci bölgedeki farelerin yüzde altmışı, ikinci bölgedekilerin yüzde otuzu avlandığı belirleniyor. Buna göre yorumlardan hangisi doğrudur? Şimdi birinci bölgedeki e, daha fazla fareyi avlayabilmesinin nedeni nedir? Kahverengi tilki, kahverengi zemin. Yani ortama uygun posta sahip hayvanlar daha iyi avlanır. Doğru. Çünkü kahverengi zeminde beyaz tilki çok çabuk fark edilecektir. Açık renkli posta sahip olan etoburların koyu renkli bölgede avlanma şansı daha fazla değil çünkü yüzde otuz olmuş. Bir bölgede tilkilerin avlanma şansı ortama fare sayısı fare sayısı aynı. Koyu renkli posta sahip olan etoburların açık renkli bölgede avlanma şansı daha fazladır demiş. Yanlış, burada koyu renkli de daha fazladır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Bezelyelerde mor çiçek aleli baskın, beyaz çiçek aleli çekiniktir. İki bezelyenin çiçek rengi bakımından çaprazlanmasıyla oluşan döllerin genotip oranlarının dağılımı verilmiş. Buna göre çaprazlama sonucu oluşan döllerin fenotip oranlarının dağılımı hangisine doğru verilmiştir diyor. Baktığımızda e, genotip buysa fenotip oranını istemiş. E, heterozigot olan nedir? Baskın. Homozigot büyük A büyük A bu da baskındır. Bir tek bu çekinik. Yani yüzde yirmi beş beyaz çiçek, yüzde yetmiş beş mor çiçek olması lazım. yüzde yirmi beş beyaz, yüzde yetmiş beş mordan doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. K ve L bezelyesinin tohum şekli bakımından çaprazlanmasıyla oluşan döllerin dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiş. Buna, bezelyelerde düz tohum özelliği baskın, buruşuk tohum özelliği çekinik olduğuna göre K L bezelyelerin genotipi hangisi olabilir demiş. Şimdi baktığımızda e, düz tohumumuz iki, dört, altı, sekiz buruşuk tohumda. Yani hem düz hem de buruşuğun oranı yarı yarıya. O zaman çaprazlanan K ve L bezelyelerimizin ne olması gerekiyor? K heterozigot, bu saf ise çaprazladığımızda büyük A küçük a, büyük A küçük a, küçük a küçük a'dan küçük a küçük a yüzde elli yüzde elli olacak. Evet, olabilir. Buraya baktığımızda e, saf baskınla saf çekinikte hepsi düz tohum olur. Burada e, hiçbir şekilde buruşuk tohum olma ihtimali yok. Burada da yine buruşuk tohum olma ihtimali yok. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.
Bezelyelerde uzun boy özelliği baskın, kısa boy özelliği çekiniktir. İki bezelye ile boy uzunluğu bakımından aşağıdaki çaprazlama yapılıyor. Bu çaprazlama sonucunda özelliklere sahip döllerin hangileri elde edilebilir? Uzun boylu bezelye. Kısa boyumuz nedir? Homozigottur. Uzun boylu e, bezelyemiz homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Bundan dolayı uzun boylu bezelye olur. Kısa boylu bezelye eğer heterozigotsa bilemiyoruz. Bu da olabilir. Boy uzunluğu bakımından heterozigot olan bezelye bu da olabilir. Homozigot da olsa heterozigot da olsa büyük A küçük A olacaktır. Bundan dolayı bir iki üçten doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Aşağıda Down sendromu ile ilgili bir parça verilmiş. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Üreme hücrelerinde biri ile zigotta fazladan bir kromozom aktarılması sonucunda iki n kırk yedi kromozomlu bebek doğar. İnsanlar normalde kırk altı kromozomludur. Fazladan bir kromozom taşıyan bu bireyler Down sendromludur. Genetik bir hastalıktır. Hem zihinsel hem fiziksel açıdan zorluklara neden olan Down sendromlu yapılan araştırmalara göre her yedi yüz bebekten birinde görülür. Down sendromlu kişiler fiziksel büyüme geriliği, karakteristik yüz görünümü ve orta derecede zihinsel geriliğe sahiptir. Hangisine ulaşılamaz demiş. Down sendromlu kromozom sayısının değişimiyle oluşan bir mutasyondur. Evet, üreme hücrelerinde meydana gelen e, değişiklikten dolayı kırk yedi kromozom, kromozom sayısındaki bir mutasyon sonucu oluşur. Buna ulaşabiliriz. Mutasyonlar canlılarda bazı sorunlara yol açabilir. Buna ulaşabiliriz. Down sendromu düzenli kullanılan ilaçlarla tedavi edilebilir. Yanlış. Yavrunun Down sendromlu olması üreme hücreleri oluşurken gerçekleşen hata neden olacaktır. Doğru. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Sıcak ve az yağış alan ortamlar kurak ortam, ılık ve fazla yağış alan ortamlar nemli ortamlardır. Kurak ortam bitkisi ve nemli ortam bitkisinin bazı özellikleri tabloda verilmiş. Buna göre çıkarımlarından hangisi yanlıştır diyor. Kurak ortam bitkisinin özelliği kök uzundur. Çünkü suya ihtiyaç olduğu için köklerinden karşılayacak uzun köklere sahiptir. Yapraklar küçüktür ki terlemeyle fazla su dışarı atmasın. Yaprak sayısı azdır, gövdesine su depolar, gövdesi kısadır, yavaş büyür. Nemli ortamdaki ise tam tersi, suya çok rahat ulaştığı için kök kısadır, yaprak geniştir, fazladır. Gövdesine su depolamaz ve gövdesi uzun, hızlı büyür. Kurak ortamdaki bitkiler topraktaki suya ulaşacak ve buldukları suyu biriktirecek yapılara sahiptir. Doğru. Nemli ortam bitkisi kurak ortama dikildiğinde hızlı büyümeye başlar diyor. Ee, nemli ortam bitkisi kurağa dikildiği zaman yavaş büyümesi gerekir. Hızlı büyümesi mümkün değil. Kurak ortam bitkisi ve nemli ortam bitkisinde yaprak sayısı farklı olması bir adaptasyondur. Evet. Bulunduğu ortama uyum sağlamış. Nemli ortamda bitkilerin suya ulaşma sorunu olmadığı için ışık ve suyu daha fazla kullanacak yapılara sahiptir. Doğrudur. Bu yüzden hızlı büyüyecektir. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Yapılan bir biyoteknoloji uygulamasının bir kısmı aşağıda gösterilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K canlısının D N A'sına L canlısının L geni aktarılıyor. L geninin aktarılmasıyla K canlısına istenilen özelliğe sahip olması sağlanır. Doğru. Gen aktarımı ile K canlısının türündeki diğer bireylere göre genetiğinde değişim sağlanmış olur. Doğru. Ateş böceğinin ışık saçma geninin tütün bitkisine aktarılması sonucu tütün bitkisinin ışık saçma özelliği kazanması bu yöntemle sağlanmıştır. Bu ifademiz de doğru. bir, iki, üçten doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Ortanca bitkisi bazik topraklarda yetişirse pembe, asidik topraklarda yetişirse mavi renkte çiçek açmaktadır. Bir ortanca bitkisinde alınan top, tohumlardan görseldeki yöntem uygulanarak tohum K ve tohum L elde ediliyor. Buna göre tohum K ve tohum L asidik toprakta yetiştiğinde bitkinin çiçek rengi hangisi olur diyor. Şimdi bazikte pembe, asidik ortamda mavi olduğuna göre bizden neyi istemiş? E, asidik topraklarda. Asidik toprakta neydi? Mavi renk olacaktı. O zaman mavi renk olacaktır ikisi de. Burada e, maviden alınan K tohumu da mavi olur. Pembeden alınan L tohumu da yine mavi olacaktır. Mavi maviden doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Bir ailede anne babadaki eşey kromozomların çocuklara aktarılma durumu aşağıda modellenmiştir. Buna göre modele bakarak söylenen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Anneden erkek ve kız çocuklarına aktarılan eşey kromozom aynıdır. Evet, annede tek cins kromozom olduğu için kıza da erkeğe de aynı kromozomu aktaracaktır. Doğru. Anne ve babadan kız çocuklarına aktarılan eşey kromozomu aynıdır. Anneden X gelir, babadan da X gelir. Doğru. Babadan erkek ve kız çocuklarına aktarılan eşey kromozomu farklıdır. Evet, kız çocuklarına X, erkek çocuklarına Y aktarır. Anne ve babadan erkek çocuklara aktarılan eşey kromozomu aynıdır demiş, yanlış. Anne X aktarırken baba Y aktaracaktır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.